Saat bu normal değil mi? Şimdi söyle bana ne kadarsın? Hayat bundan ibaret değil. Bu kafayla gidersen bir sikim olamazsın. İstediğin kadar kovala. Belki kendi kuyruğunu bir gün yakalarsın. Bana stabilo derler. Bütün problemleri ben hallederim tatlım. Banka hesaplarım dolu, mikrofon elimde. Bu kadarı yetmez ama sanırım başardım. Yarım ağız vokal açık mikrofona sentez. Savaşçılar sahte, kime dokunsam derpes. Rapçiler hep gangsta, manitalar kontes. Anladığım kadarıyla show business herkes. Ben de buyum, yalan olmayı beceremedim. Sanırım burada dürüst olmak da bedelli. Sahte gülücükler atıp kasamadım network. Hayatımda birkaç tane dost var, yeterli. Kara değil helal para Mercedes benzin. Orta yolcu birisin, harbiden liberalsin. Dökerim üzerine beş litre benzin. Yakarım pahalı kıyafetlerinle seni. Sanırım hepsi daha tehlikeli benden ama yapıyorum hepsinden kaliteli. Elimde bir tabanca bile yok ama kafa dolu çok, o yüzden sikerim seni. İzledim uzaktan, tiksindim iyice. Nerede bu hip hop man, gözlerim aradı beni. Yeterince boktan raplerinize tahammül ettim. Şimdi paramı verin. Gangsterlik hiç hevesim değil. Stüdyom ofisten iyi, Levit'im Glock'tan iyi. Müzik yapmak için uyuşturucu gerekli değil. Sikiyim drugs'ları, sikiyim keneviri. Var rapçi hakkında dedikodu. Konuşup duruyor beni tanımadığından. Sicilim temiz oğlum, suç işlemediğimden. Ya da işlediğim zaman yakalanmadığımdan. Bir gecede gelirim apansız. Dilim sivri yalansız. Sana derim andavalsın. Amiyane tabiriyle birazcık sadaksın. Ama gene aynı yere mühürü basarsın. Daha ne kadar sabır verebilir ki yaradan? Şimdi siktir edip bunları bir konuş paradan. Çünkü senin gibilere laf anlatamam, andavalsın.
Oh man! Holy shit! Bu ne amına koyayım?
Az kaldı.
Bu ne amına koyayım? Bu ne?